Efendim on yedi Eylül'de benim Aydın'da bir duruşmam vardı. Duruşmada müşteki değil sanık sıfatındaydım. Beni sanık sandalyesinde oturtan gerekçe ise Lut kavmine açmış olduğum savaş. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi ile ilgili bir video paylaşmıştım sizinle. Şu anda aktif görevde bulunan Hayrettin Çetin isimli bir öğretim üyesi hem cinsi olan bir erkekle cinsel münasebette bulunmuştu. Bana ihbar gelmiş, ben de bu ihbarı değerlendirmiştim. İhbarın altında da şöyle bir iddia vardı. Hayrettin Çetin'le münasebete giren kişi üniversitenin rektörü Osman Selçuk Aldemir. Bu konuyla ilgili bölgedeki insanlarla görüştüm. Olayın gerçeklikle alakası olup olmadığına dair oradaki bazı iş adamları, bazı dernek başkanları ve bazı gazetecilerle görüşmüştüm. Üniversiteyle ilgili gerçekten inanılmaz iddialar vardı. Özellikle rektör Selçuk Aldemir'le ilgili iddiaların ardı arkası kesilmiyordu. Ben de bununla ilgili bir video çektim. Video yayınlandıktan sonra rektör çıkıp bir açıklama yapmıştı. O kişinin kendisi olmadığını, kendisine iftira atıldığını söylemişti. Rektör danışmanı Oğuzhan Müezzino aracılığıyla bana ulaştı. Oğuzhan Müezzino ile yapmış olduğum görüşmeyi çekmiş olduğum bir videoyla ortaya koyup rektörün hakkına, hukukuna saygı gösterdi. İlaveten de Hayrettin Çetin'le ilgili YÖK'ün soruşturma yürüttüğünü ve bu işin sonuca ereceğine dair açıklama yaptı. Benim için de dosya kapanmış oldu. Ancak kapalı kapılar ardında olayların başka bir boyut kazandığına şahit oldum. Rektör duruşmaya bizzati katılıp Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın ağır cezada görülmesi gerektiğine dair hakimlerden ricada bulunmuş. Bu önerisi reddedilse de rektör bu konuyla ilgili ısrarını devam ettiriyor. Sebep? Bunlar çete, biz rektöre şantaj ve kumpas kurmuşuz. Oradaki eski rektör, bazı gazeteciler ve bazı iş adamları. Davanın içeriği şantaj ve iftira. Benim yapmış olduğum şey bir ihbarı değerlendirmekten başka bir şey değildi. Bu iddiayı gündeme getirdiğim için de gerçekten o kadar çok mağdur edildim ki anlatamam. Hakkımda neler yazılmadı ki? Oradaki yerel gazeteler benim evimin emniyet güçleri tarafından basıldığını ve gözaltına alınıp tutuklandığımı yazacak kadar alçaldılar. Sadece oradaki yerel gazeteler değil, Ankara'da bir yerel gazete, Balıkesir'de bir yerel gazete, Cumhuriyet Gazetesi, Sözcü Gazetesi, Oda T V, herkes işbirliği yapmış gibi benim aleyhimde bir kampanya başlattılar. Dediğim gibi tutuklandığımı bile yazanlar oldu. Ben evimden fotoğraf çekilip ben tutuklanmadım dememe rağmen bu ısrarlarını sürdürdüler. Her defasında da beni çete üyesi ya da çetenin başı olarak ilan ettiler. Ankara'daki ya da Balıkesir'deki gazeteciler neden böyle bir yol izlediğini hakikaten merak edip araştırdım. Karşıma gelen manzara beni dehşete düşürdü. Bu işin başındaki şahıs rektörün ta kendisi çıktı.
Rektör okulda bir ekip kurmuş. Bu ekibin başında talimat veriyor. Hepsinin ünvanı profesör. Yani biz profesör gördüğümüzde önümüzü ilikliyoruz. Sayın hocam, değerli profesörüm, bu profesörlerin yapmış olduğu şeye bakar mısınız? WhatsApp grubu kuruyorlar. Kendilerinin aleyhinde ağzını açan insanlara karalama kampanyası başlatıyorlar. Bir basın bülteni düzenliyorlar. Bu basın bültenlerini rektörün talimatıyla çeşitli şehirlerdeki gazetelere haber yaptırıyorlar. Bunu nereden öğren? WhatsApp yazışmaları bana ulaştırıldı. Bu WhatsApp yazışmalarında gördüğünüz gibi rektör talimat veriyor. Eski rektörü itibarsızlaştırmak için ya da kendisinin aleyhinde yayın yapan gazetecileri itibarsızlaştırmak için bildiğiniz kampanya yapıyorlar. Şimdi soruyorum size Allah aşkına, ben mi çete oluyorum, bunlar mı çete oluyor? Bu gazetelere nasıl haber yaptırıldığını beş yaşındaki çocuklar bilir ya. Bir gazete hele hele yerelse durduk yere hiç tanımadığı, muhatap olmadığı bir insanla ilgili bu tür karalama kampanyası yapmaz. Bu işlerde para turu işleri olmazsa gazete bu konuyla ilgili baskıya girmez kardeşim. Bir kadının iddiasını gündeme getirirsin, adına denilmeyen kalmıyor. Üniversitede bir rezillik ortaya konuluyor. Bu rezilliği gündeme getiriyorum. Allah kabul etmesin. Bugün sanık sandalyesindeyim. Peki yapmış olduğum haberle ilgili neler yapıldı? Sıfır arkadaşlar. Hiçbir şey yapılmadı. Hayrettin Çetin hala görevinin başında. Benim bu videomu izleyen özel üniversite sahiplerinin bu olaylar başına gelse var ya, yaşlanırlar ya. Herhangi bir özel üniversitede bunun dedikodusu bile çıksa üniversiteyi kapatırlar. Burası bir devlet üniversitesi. Hadi sayın rektör buna da yalan desin ya. O üniversitenin kapısından giren silahlı hocaları uyardı mı uyarmadı mı benim videomdan sonra? Hadi şu WhatsApp yazışmalarını da inkar etsin ya. Bunlar da mı iftira? YÖK tarafından bu üniversiteye denetleyici olarak gönderilen bir hoca hakkında Aydın'da karalama kampanyası başlatıldı. Yine aynı yerel medya tarafından. Yani Aydın'a çukur deme sebebi bundan. O üniversite, belediye başkanları ya da ilçe başkanları, il başkanları hakkında ağzınızı açamazsınız. Açtığınız an güme gittiniz. Ancak bazı isimlere de ehemmiyetle dokunmuyorlar. Mesela bu çete dedikleri, haklarında dava açıldıkları bir iş adamı, ismi bende saklı, iş adamı ile ilgili de soruşturma başlatıldı. Hatta operasyon yapıldı kendisine. Ancak o iş adamının ismi o listeden çıkarıldı. Bunun sebebini gerçekten ben çok merak ediyorum. Bu üniversitenin bir öğretim üyesi, devletin kadrolu bir öğreticisi, hocası. Birbirleriyle ilişkiye girdikleri görüntüyü kendileri çekiyor. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin rektörü hakkında binlerce haber yapılmış. Sürekli bu tür şeylerle gündemde. İşte bir öğretmen tacizi söz konusu, Davalıklar, bir sürü sıkıntılı haber. Ben bana gelen bir ihbarı değerlendirdim. Benim vicdanımı rahatsız eden, oraya gönderilen binlerce öğrenciye ders verecek bir hocanın bu ahlaksızlığın altında imzası olamaz diye rahatsız olup bunu haberleştirdiğim bir konudan dolayı bugün yargılanıyorsam hakikaten bu YÖK'ün ayıbıdır, bu devletin ayıbıdır, bu o okulun ayıbıdır. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin layık olduğu bir şekilde anılmasını amaç etmek. Başka bir amacım yok ki benim. Eski rektörle mahkemelikler, yazışmalarda işte o ona bir şeyler söylüyor, o ona bir şeyler söylüyor, gazetecilerle kavga ediyor. Ben zaten yapmış olduğum haberde cevap hakkını her zaman saygı duyuyorum. Bunu da ortaya koydum. Çıktım, video çektim. Oradaki yerel bir televizyona bağlanıp rektörün başarılı olduğu icraatları da anlattım. YÖK'ün kendisiyle ilgili aklayıcı bir rapor hazırladığını söyledim. Tüm bunları söyleyen birisi olarak bana nasıl iftiracı diyebilirsiniz ya? Ben yargılanmaktan gocunmam. Taşlanmaktan da gocunmam. Hakkımda verilen ceza da benim başım gözüm üstüne, kabul ederim. Çünkü ben bir devlet kurumunda böyle bir rezilliğin olmasını kabul edemem. Ben Lut kavmine destek vereceksem varayım on sene hapis yatayım daha iyi ya. En ufak bir hareket göstermeyenler otursun utansın. Ben niye utanayım? Soruşturma devam ediyor. Bir buçuk senedir ha. Soruşturma. Neyi devam ettiriyorsunuz ya? Bir kişi bu. Bir. Bu konuyla ilgili rektör basın danışmanı aracılığıyla söylüyor. Diyor ki benim yapabileceğim bir şey yok. Nasıl ya? Onun kararını diyor YÖK verir. E peki eski rektörün görevden alınması için niye bu kadar çırpındınız? Hadi YÖK'ü geçtim. Bu konuyla ilgili ya devlet kılını kıpırdatmadı. Ayasofya'yı açıyoruz. Her mahalleye çeşitli camiler yapıyoruz. Ali Erbaş'ı yanımızdan hiç eksik etmiyoruz. En ufak bir açılışta ellerimizi kaldırıyoruz. Allah'a sığınıyoruz. Yurt dışlarına bile camiler açıyoruz. İçkiye savaş açıyoruz. Kumara savaş açıyoruz. Yahu bir devlet üniversitesinde Lut kavminin uygulamış olduğu faaliyetler yapılıyor. Bununla ilgili kimse niye kılını kıpırdatmıyor? Ya kimse çıkıp bu rezalete dur demeyecek mi? Bu konuyla ilgili muhalefetin durmuş olduğu yeri biliyoruz. Peki iktidarda bu kadar ağzı laf yapan insan var. Niye bir kişi çıkıp tek bir cümle kullanmıyor? Burası dediğim gibi bir devlet üniversitesi. Rahmetli Adnan Menderes'in memleketi ve ismini taşıyan bir üniversite. Ya bir üniversitenin götürüp oto yıkama yeri yapmasının adı nedir ya? Üniversitemiz oto yıkama istasyonu açtı diye bir haber yapılıyor ya. Ya bu üniversite bilime, ilime yatırım yapacağını bir Araba yıkama <laughs> istasyonu nasıl yapabilir ya? Bunlarla mı uğraşıyorlar? Bunları eleştiren bir gazeteci de çıktığı zaman aman Allah'ım. Ee, yerel gazetelere, üniversitenin içinden hemen bültenler hazırlanıyor. Talimat veriliyor. Bu haberleri servis edin. O adam bu akşam bitecek. Çeteci, iftiracı, şantajcı denilmeyen kalmıyor. Ya kulak ameliyatı oldum, hastaneye yattım. Eş dost görsün diye bir fotoğraf paylaştım. Şok! Mehmet Özışık'ın kulağını kestiler. Ayağımdan ameliyat oldum, ayağımdan vuruldu dediler. Ve bu haberleri tekzip etme adına vermiş olduğum uğraşın neticesini alamadım. Google'a giriyorum, Cumhuriyet Gazetesi'nde Mehmet Özışık tutuklandı haberi var. Aynı süreci Didim Belediye Başkanlığı için de yaşadım. Yapmış olduğum tek şey haber yapmak. Didim Belediye Başkanı bununla ilgili açıklama yapmak isterse söz hakkı tanırım diyor. Ya vallahi billahi benim bunlarla bir meselem yok. Kimseye açıklama yapmak zorunda da değilim. Ama diyorum ki ya Allah bu zulmü de kabul etmesin ya. Ben Lut kavmi faaliyetlerini ortaya koyan insanlarla ilgili rahatsızlığımı dile getiren bir video ortaya koymuşum. Bugün sanık sandalyesindeyim. Asli cezada yargılanıyorum. Adam gitmiş diyor ki bu ağır cezada yargılanacak. Niye? Bunlar çete diyor. Ağır cezada yargılandım. Tutuklandım ya. Hapishaneye girdim. Ya bu benim için gurur kaynağı olur. Akıl tutulması mı yaşıyorsunuz siz? Hepiniz profesör olmuşsunuz. Koca ülkede ben Lut kavmine savaş açan bir gazeteci olarak tutuklanmışsam bu benim şeref madalyam olur ya. Siz gidiyorsunuz benimle ilgili sağda solda işte ben onları bitirdim, şöyle oldu. Benimle ilgili söylediğin cümleleri ya senin kulağın duymuyor ya da hakikaten sizin o çetrefilli işlerinize çomak soktum diye deli olmuşsunuz, sürekli bana saldırıp duruyorsunuz. İşlerinizi bozduğum için de vallahi kendimle gurur duyuyorum. Ben şantaj yapıyorsam bunun ispatını ortaya koyacaksınız. Şantajın açılımı belli arkadaş. Bir şeyin karşılığında şunu yapmazsın bunu yaparım dersin, bunun adı şantaj olur. Bunun da yolu belli. Polise gidersin, pusu kurarsın ya da elinde yazışmalar olur. Bunu mahkemeye sunarsın. Mahkemede bununla ilgili kararını verir. Ben de yediğim haltın cezasını öderim. Bütün Aydın'da herkes bu konuyla ilgili bu iddiaları ortaya atıyor demiş. Sonra çıkmışsınız ben değilim demişsiniz. Ben de tamam demişim. Nedim Şener tutuklandı da ne oldu Allah aşkına? Nedim Şener'in tutuklanması bugün onun şeref madalyasıdır. Çünkü FETÖ'ye savaş açmıştı. Doğru bildiği yoldan gidiyordu. Bunun üzerine kendisine oyun oynandı, tutuklandı da ne oldu? Yarın ben ya da başka bir gazeteci yapılan bir haberden dolayı tutuklansa ne olur, tutuklanmasa ne olur? Bu konuyla ilgili ayıplanması gereken YÖK'tür.
Üniversitenin rektörüne sesleniyorum. Sizin kapalı kapılar ardında konuştuklarınız benim kulağıma geliyor. Yapmayın, siz bir profesörsünüz. Dönün, işinize bakın. Bırakın sağla solla, mahkemeyle, şunlarla bunlarla uğraşmaktan vazgeçin. Sizin YÖK'te denetleme kurulu üyelerine neler yaptığınızı, haklarında neler konuştuğunuzu ben çok iyi biliyorum. İsimleri de bende saklı. Ben gazeteciyim hocam. Gidin bu videomu da mahkemeye verin. Bu videomdan sonra da karalama kampanyası başladı. Ama şundan emin olun. Ben size düşmanca yaklaşmıyorum. Ne YÖK'e düşmanca yaklaşıyorum, ne devlete düşmanca yaklaşıyorum, ne üniversitenize düşmanca yaklaşıyorum. Ben temiz bir toplumun oluşması için bireysel olarak bir gayret ortaya koyuyorum. Ortaya koyduğunuz başarıları da haber yaparım ama rezaletlerinize de göz yummam. Bu sadece Aydın Adnan Menderes Üniversitesi için geçerli bir durum değil. Hangi üniversitede yaşanırsa yaşansın ben yine aynı yolu izlerim. Dava süreci ne olur bilmiyorum. Hakim duruşmayı yirmi Aralık'a attı. Kusura bakmayın, biraz uzadı, kafanızı şişirdi. Sizden dertleşmekti gayem. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın efendim.